Olay, saat 2 sıralarında Yalı Mahallesi Doğu Karadeniz Caddesi'nde meydana geldi. K.M.Ç ile boşandığı eşinin erkek kardeşi Doğukan Davulcuoğlu arasında ailevi nedenlerden dolayı sokak ortasında tartışma yaşandı. Davulcuoğlu'nun yanında bulunan iki kişinin de araya girmesinin ardından tartışma kavgaya dönüştü. K.M.Ç, belinden çıkardığı tabancayla eski kayınbiraderi ile yanında bulunan iki kişiye kurşun yağdırdı. Kurşunların isabet ettiği 3 kişi kanlar içerisinde yere yığılırken, şüpheli kaçtı.
Silah seslerini duyarak dışarı çıkan mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından durumları ağır olan Davulcuoğlu ve yanında bulunan GD ile MFY, ambulanslarla Karasu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Doğukan Davulcuoğlu doktorların çabalarına rağmen yaşamını yitirirdi. Tedavisine devam edilen yaralılardan MFY'nin de sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Polis, olayın ardından kaçan zanlı KMÇ'yi kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.